Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Telegram grubumda şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir airdrop'tan bahsetmiştim. Biliyorsunuz X E N A ekosisteminde yapmış olduğumuz ilk airdrop'tı bu. sekiz bin altı yüz tane gem biriktirenler bu airdrop'ı alacaklar. altı Ekim'de L Y N KuCoin ve M X C'de listelenmiş. Şu an fiyatı ortalama sıfır on sekiz dolar, yani on sekiz sent. Bunlar bize arkadaşlar Binance Smart Chain üzerinde otomatik olarak gönderilecek. Şimdi gelin sizlerle birlikte buraya gelelim. Bizim kullanmış olduğumuz cüzdan adresi bu. Biliyorsunuz şuraya tıkladığımız zaman buradaki kampanyalara geliyorduk. Bu bizim cüzdanımız. Şu yukarıda normal site Ethereum gözükür. Bunu Binance Smart Chain'e alıyorsunuz. Daha sonra token içe aktar diyorsunuz. Şuradan özel token deyip kontrat adresini buraya yazıyorsunuz. Ben bunu vereceğim zaten. Kontrat adresi geliyor. Geldiği zaman sembolü ve ondalık sayısı geldikten sonra sonraki deyip içe aktarıyorsunuz. Bakın ben de burada gözüküyor. Yani airdrop geldiği zaman bizim cüzdanımıza buraya gelecek. Daha sonra çekebilmemiz için veya da bozabilmemiz için içeriye B N B atmamız gerekiyor. B N B atabilmek için de B N B'nin üstüne tıklayıp al dediğinizde burada yazan cüzdan adresinize herhangi bir yerden B N B gönderip buradaki tokenlerinizi KuCoin'e, M X C'ye çekebilir veyahut da merkeziyetsiz PancakeSwap'ta bozdurabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yorum, görüş, soru olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Telegram grubunda da paylaşacağım bu videoyu. Aynı zamanda YouTube'a short olarak da koymuş olacağım.